Ben nasıl anlat?
Ece hadi söyle artık. Ne oldu ya? Sırası mı şimdi?
Az bir bekle. Tamam.
Ya tamam oynarsın sonra.
Ya dikkatimi dağıtma lütfen. Lütfen. Tamam. Olacak.
Oluyor.
Olacak. Bir kez daha deneyeceğim, tamam?
Tamam dene. Bas. Bas. Vallahi geliyor sanki. Vallahi geliyor. Aa, niye olmadı ya?
Oluyor. Oluyor.
Geliyor be. Aa.
Ne yapıyorsun?
Bir anlık gazdı o hani heyecandan yani.
Pardon, bakar mısınız?
Yusuf abi.
Buyurun.
Ya ben şu oyuncağı çok istiyorum. Makineyi açmanız mümkün mü?
Maalesef.
Ama gerçekten çok önemli.
Anahtarı kayıp. Hem biz bu makineyi gönderiyoruz zaten.
Nasıl yani?
Yarın yolcu. Yurt dışına gidiyor. Sahibi yaptırır diye biz de anahtar yaptırmadık.
Eyvallah Yusuf abi. Olsa yapardı, Yusuf abiyi tanıyorum. Neyse. <clears throat> Sakin ol, heyecan yapma. Kaparız şimdi biz.
Ya kapamazsak?
Başka yerden buluruz.
Diğerlerini buluruz ama bunu bulamayız. Kaç sene aradım ben bunu. Şimdi karşımda ama dokunamıyorum.
Oyuncaktan fazlası galiba.
Evet. Küçükken vardı bu oyuncak. Annem vermişti bana. Sonra annem gitti. Ben onu özlediğimde hep ona sarılıp uyurdum. Hep yanımda taşırdım onu ama sonra kaybettim. Sanki annem bir daha gitti evden. Annemle babam bir daha boşandı.
O zaman mecburen o oyuncak buraya gelecek. Sen merak etme.
Gel gel. Bak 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 bak.
Oluyor.
As bayrakları as. Geliyor bak bak bak. Yerim soldu hadi. Olsun.
Tamam. Bir de ben deneyeyim.
Dene. Sakin titretme.
Dur bir huzur ver Sinan.
Evet evet.
Geldi.
Dur dur dur. Ay. Aa. Ucundaydı ama bak sallanıyordu o yüzden. Bak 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 kuyruğuna bak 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 bak.
Sen oyna onunla.
Bu da güzeldi ama.
Pardon.
Hı.
Bir de ben deneyeyim isterseniz.
Yok ya gerek yok.
Lütfen. Lütfen. Lütfen dener misin?
Hangisi?
Şu pembe olan böyle kulakları böyle.
Sanki bana kepçe operatör.
Geliyor. Çok iyi gidiyorsun. Sen efsanesin sen ya. Efsanesin sen.
Ay çok çok pardon ya. Ben bak bakayım alamadın ya. Ensen leş oldu. Bence sen iki su yap gel derim ben. Bak lavabo o tarafta. Ne diyorsun?
Ne haliniz varsa görün.
Haklısın bence de. Ece, bak bunlar da tatlış ama. Ha?
İstemem.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Yusuf abim be. Hadi bir güzellik yap. Bir 10 dakika daha ne olur.
10 dakika ertele ertele. Sabah alarmına çevirdin beni Sinan.
Neyse. Denedik olmadı, ne yapalım?
İyi madem. Yusuf abim. Abim. Bak bırak şu güzel oyunumu golle süsleyeyim ha. Bak sana bir şey diyeyim mi? Zeminin rengini 2 ton açana kadar paspas yaparım.
İyi tamam.
Ya sen var ya sen. Adamsın adam adam.
Bak şimdi tezgahın üzerinde bozuk para kumbarası var.
Ha?
Sabah hesaplaşırız.
Ya sen gerçekten adamsın ya.
Hadi hadi kolay gelsin.
Tamam abi görüşürüz. Paspası demeyeydim iyiydi ya. Hadi al şunu artık, al şunu. Ya sen var ya, sen var ya. Sen... Oğlum düşsene. Olsana.
Düş düş. Sen düşme. Lan! Lan! Lan sabaha kadar çıldırttın beni, çıldırttın. Şaka yapıyorsun.
Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.